Coşkun, Coşkun tamam. Neredeler? Benim ailem. Neredeler lan? Bak söz sana dokunmayacağım. Senin yaşadığın kimseye söylemeyeceğim. Söz veriyorum sana. Nerede benim ailem?
Tamam mı lan? Aç kulağını da dinle o zaman.
Söyle.
Hazır mısın?
Hazırım, hazırım lan, hazırım. Tabii ki hazırım.
Güzel. Bir daha söylemeyeceğim çünkü. Mert, senin ailen...
Coşkun. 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 Yapma bana bunu. Yapma bana bunu, yapma bana bunu yapma. Söyle. Söyle. Annemi söyle lan bana. Babamı söyle oğlum bana. Benim abim kim lan? Bana söyle lan bana. Söyle. Kimim lan ben? Kim lan ben? Bana.
Bir ailen vardı Mert.
Ne diyorsun lan?
Bir annen vardı.
Annem mi? Harbi mi lan?
He, melek gibi kadındı.
Anne.
Daha devam edeyim mi istiyor musun?
Et bu baban. Baban. <laughs> Lan Coşkun. Anlat. Ailemi anlat bana. Babam var mıydı?
O da vardı. Hatta sana bir de bonus çakayım. Dinle.
Söyle.
Bir de abin vardı oğlum. Seni çok seviyordu.
Abi. <laughs>